Günaydın. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa hayatımda 7'de kalktım. Hayatımda değil de yani. İlk defa KPSS sürecimde 7'de kalktım galiba. Yani kalktığım bir günü hatırlamıyorum. Böyle bir uyandım. Zaten birkaç gündür evde böyle işte babam gittikten sonra tek kaldığım için ben tek kalamıyorum. Ve korkuyorum. Korktuğum için de zaten uyanıyordum. Ama bir şekilde kendimi uyutmaya çalışıyordum. Çünkü geç saatlerde yattım. Şimdi dün birazcık saat 1'i geçiyordu falan gibi yattım. O yüzden bugün uyanabildim. Güzel oldu yani. Korku benim işime yaradı birazcık. Şu an ablak suratıma bakmayın. Yine uyandık arkadaşlar. <laughs> Tipimin böyle olmasına rağmen video çekmeyi seviyorum yani. O yüzden çekeceğim. Hatta kahve bile yaptım. Bakın. Saatlerimiz şu anda 7.30 falan galiba. Güneş çok güzel vuruyor. Bugün hava çok sıcak olacak belli. Ve bugün zaten akşama doğru birkaç tane işim var. Yani misafir gelecek bugün. Ablam ve eniştem gelecek. Teyzemler gelecek. Yemek falan yapacağım ilk defa. Hayatımda ilk defa misafir ağırlayacağım. O yüzden bugün işte 4'e kadar falan çalışırız. Ondan sonra işimiz var. Dün yasamayı işlemiştik dün. Yasamanın CBA Akademi'den soru çözümünü izliyordum ama yarım bıraktım. Bugün yürütmeyi tekrar edeceğiz. Yani genel tekrar 3. videoyu izleyeceğiz. Ve yasama, yürütme ikisinden de soru çözmeyi düşünüyorum. Hedefim bu. Ve deneme yapacağız. Tarih denemesi. Kesinlikle. Ve bugün coğrafya tekrarına başlamam gerekiyor. Dün yapmadım çünkü. Matematik de çözmedim dün. Onları yapacağız falan filan. Hepsini yapacağız yapacağız diyorum da yapmıyoruz. Akışına bırakalım. Ona göre bakarız. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Vatandaşlıkla başlıyorum günüme. Sonrasında yine burada görüşelim. Arkadaşlar video izleme işim bitti. Bir saatlik bir yürütme videosu izledik. Gayet verimli geçti. Güzeldi. Yine söylüyorum. Bir önceki videoda da söyledim. Gerçekten vatandaşlıkta eksikleriniz varsa kesinlikle Emre Hoca'nın genel tekrarını da izleyin. Videonun altına şey yazmışsınız. Yasemin Hoca'yı dinliyordum. Ben de ona geçtim falan. Arkadaşlar ben Yasemin Hoca'yı dinliyordum. Sonra Emre Hoca'nın bir test kitabından test çözmeyi denedim. Sonra soruları çözemediğimi fark ettim ve çok fazla eksik anlattığını fark ettim orada. Size söylemeyi unuttum orada, kusura bakmayın. Ama genel tekrar açısından çok iyi. Yani genel tekrar yapanlar gayet memnun kalmış ama hiç bilmeyen bir insan için eksik kalıyor. Benim için eksik kaldı o yüzden. Şimdi Emre Hoca'dan dinliyorum mesela. Onun PDF'ini de takip edebiliyorum. Yani ders notlarını. Oradan gayet hepsi güzel. Yani hiç eksiksiz anlatıyor hoca. Ama dediğim gibi Yasemin Hoca da bence öyle değildi. O yüzden ben onu bıraktım. Yani yoksa tekrar için gerçekten çok iyi. Tekrar ediyorsanız devam edebilirsiniz. Şimdi Emre Hoca'nın ders soru bankasından ben sorularını çözeceğim. Çünkü Böyle aynı hocadan çalışıp aynı soru bankası çözdüğü zaman büyük oluyor. Ondan sonra da bu KR Akademi'nin en son 5 yıl çıkmış sorularını çözmüştüm ya. Oradan ya işte yasama ve yürütme ile alakalı çıkmış sorulara bakacağım. Bakalım çıkmış var mı, yapabilecek miyim falan. Bunları bir kontrol etmeyi düşünüyorum. Ondan sonra tarihe geçeceğiz zaten. Saatlerimiz 9'u gösteriyor şu anda. 1,5 saati geçti galiba. Biraz duraklatarak şey yaptım, geri sararak, anlayarak böyle dinlemek istediğim için öyle çalıştım. Böyle yani kısacası. Güzel gidiyor şu anlık. İnşallah bozulmaz. Şimdi ben gidiyorum. Testlerimizi çözelim böyle bir müzik eşliğinde sabah kahvemle beraber. Ondan sonra yine konuşuruz. Şimdi testi çözdük, kapattık. Güzeldi sorular. Yasama sanki daha zor gibi geldi bana. Yürütme de biraz daha sanki kısa gibi. Bilmiyorum. Ama tam emin olamadım. Şimdi arkadaşlar şuna geçeceğim. Bu kitabı bitirmek istiyorum. Zaten çok azıcık bir şey ve benim sözel mantıkla bazen yanlışlarım çıkıyor. Hatta son zamanlarda çoğalmaya başladı ve bu kitaba ben başlamıştım. İlk bölümünü çözüyordum. İlk bölümde de azıcık bir şey kalmış. Bunu çözmeye devam edeceğim. Bitireceğim. İkinci bölüme geçeceğim. İkinci bölümden de birazcık çözerim. Toplamda söyleyeyim hemen size kaç bölümden oluşuyor biliyor musunuz? 7 adımdan oluşuyor. Sonra da deneme sınavları var zaten. Ben şu an birinci adımı bitireceğim. 2 test kalmış. Kısa sürer. Yani herhangi bir soru kaçırmak istemiyorum bu şeyden, sözel mantık kısmından. Çünkü Türkçeyi gerçekten çok etkiliyor. Benim sözel mantık ne zaman yanlış mı çıksa Türkçem batık oluyor yani. O yüzden bunu düzgünce tekrar etmek istiyorum. Şimdi buna başlayalım. Ondan sonra tarihe geçeriz. Tarihten biraz kaçıyor gibiyim sanki. Onu fark ettim. Çünkü çok uzun. Tekrar etmem gereken bir sürü şey var ve tarihe başladığım anda bende bir korku salıyor. Böyle korku geliyor. O yüzden birazcık şeyim yani uzak duruyorum gibi şu anlık ama yapmamız gereken bir sürü şey var. Şimdi ben gidiyorum. Siz de artık beni izlerken kitabınızı mı alıyorsunuz, benimle ders mi çalışıyorsunuz bilmiyorum ama birlikte artık bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Gerçekten her gün, dün yine akşam sınavı bırakıyordum bu arada. <laughs> Yani sınava çalışmayı yine bırakıyordum. Ama bugün sabah yine kalktım. Böyle bir anda uyandım yani mesela kendiliğimden. Yani o derece böyle karmaşık şeyler içerisindeyiz yani. Ama çok az kaldı. Bugün ayın ikisi. O kadar az kaldı yani. Yapacağız. Bir şekilde bir şeyleri yapmak zorundayız yani. Neyse şimdi gidiyorum. Tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar tipim çok dağınık. 2 dakikalığına geldim. Kahvaltı yapacağım. Bundan yiyorum. Maalesef bugün böyle bir hızlı bir kahvaltı. O sırada da Selami Hoca'nın videolarını izleyeceğim. Sözel mantık çalışmayı bitirdim şimdi. Saatlerimiz 12'yi gösteriyor. Bence iyi ilerledik. Şimdi tarih videolarını da izleyeceğim. Tarih videolarından sonra zaten böyle bir temizliğe falan geçmem gerekiyor. Ondan sonra bilmiyorum ne olur. Matematik denemesi çözerim büyük ihtimalle. Böyle. Bunu da bir bilgilendirmesini yapayım dedim. O zaman gidiyorum. Bana afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Şükürler olsun duşumu aldım mis gibi. O kadar mutluyum ki yaklaşık 3 saat falan temizlik yaptım. Benim için hayattaki en zor şey. Çünkü yapmadığım için alışık değilim ve ölüyorum. Hatta her seferinde sorguluyorum. Diyorum ki bu insanlar mesela hani tek yaşamak isteyen insanlar oluyor ya. Neden? Bunu ben dün de mi söylemiştim acaba? Olabilir. Hani neden yani? Hani tek yaşamak gerçekten tebrik ediyorum. Gece yatması zor. Tek başınasın, korkuyorsun. Temizlik zor. Her şey sana bakıyor. Bütün ev işleri. Yemek zor. Bilmiyorum. Hiç benlik değil. Eğer nasip olur da atanırsam, Allah'ım inşallah. Tek kalamam yani. Büyük ihtimalle kardeşlerimi falan götürürüm herhalde yanımda. Neyse uzatmayalım. Şimdi bu kadar zaman sonra matematik çözmeye karar verdim. Yani aslında matematik çözmeye karar vermedim de. Buradan bir tane deneme sınavının soru çözümünü dinlemeye karar verdim. Aslında şöyle, hoca demişti ki denemede ilk önce mesela onun kampını almıştım. Ben demişti ki denemede ilk önce beni dinleyin, ondan sonra siz kendiniz çözün. O yüzden ben de bunu önce hocadan dinleyeceğim. Ondan sonra kendim çözmeye karar verdim. Böyle daha mantıklı olduğunu düşünüyorum hocanın dediği gibi. Çünkü hocanın öğretiş şekli falan aklınızda kalıyor. Bakalım o sorular aklımızda kalmış mı? Böyle böyle bir şeyler işte. Ben gidiyorum çözmeye. Görüşürüz.
Arkadaşlar denemem bitti. Hocayla beraber yaptık. Çok basit geldi bana deneme. Niyeyse ve çok basit gerçekten. Yani ben sınavlarda böyle sorulduğunu düşünmüyorum ki yani çıkmış sorulara baktığım zaman gerçekten basit. Zaten 7 iklimin normalde denemeleri de basit. TG denemeleri diğer şeylere göre. Çıkmış sorular aslında yakın ama bilmiyorum yani çıkmış sorular bir tık daha zor oluyor. Yani yine de bana bir şeyler katacağını düşünüyorum tabii ki de. Çünkü şöyle en azından problemleri çözüyoruz ve unuttuğum yerler var mesela bir sürü. Hoca orada tekrarlar yapıyor ve onları söylüyor. En azından çözüm yollarını görmüş oluyorum. Yani zor bir soru olsa da bir yere kadar gelebilirim ya da bazı soruları çözebilirim diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Videoyu burada kapatacağım. Çünkü yapmam gereken işler var. Ben yine devam ederim ama biliyorsunuz videoyu atacağım için biraz sonra buraya kadar çekebiliyorum. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.